Kardeşlerin arasında kurtlar gömleği parçalarken, Yusuf'un düştüğü kuyu gittikçe derinleşiyor. Kenan diyarının gözü yollarda, Yakubun gözlerini açan gömlek gecikir daha. Yavrularına ağıt yakacak anaların hepsi öldü. Vuruldu çocuklar, ortada kaldı cenazeleri. Gazze'nin kan kokusu sardı cihanı. Yeryüzünde kime arz eden bu şikayetleri? Ölüm nöbeti devam ederken, zamanın durduğu yer Gazze'de bu amansız mücadeleyi aç susuz veriyor Tevhidi omuzlarında taşıyan cesur savaşçılar. Deyin ki, göğü yırtacak Gazze'nin çığlıkları. Haber salın dünyadan gitmiş yiğitlere. Kimse kalmadı, durmasınlar geri dönsünler. Mescid-i Aksa'nın sahrası kalmış Yahudilere. Dua avuçlarım kanla çarpıyor yüzüme. Hangi dua, hangi dua ulaşacak artık yerlerin göklerin sahibine? Gün olacak mı içimizi soğutan intikam günü?